Olimpiyatla ilgili yine neler olup bittiğini sizlere anlatırken, başarıları sıralarken dedim ki ama bir sporcu var ki dedim, bizim zihnimize de kalbimize de ayrı bir yerden ismini yazdırdı. Nisanur Erbil'den bahsettim size, hatırlar mısınız? Türk eskrim tarihinin ilk galibiyetini aldı bu olimpiyatlarda. Göğsümüzü kabarttı. Fakat işler istediği gibi gitmedi ve gözyaşlarına boğuldu. Antrenörü ona dedi ki dik dur kızım dedi, sen başardın dedi. Ama onun içine sinmedi. Sonra bir röportaj verdi. Orada da gözyaşları içinde. Bakın bir neler söyledi, hatırlayalım.
Öncelikle özür dilerim eğer duygularımı kontrol edemezsem. Elimden geleni yaptım gerçekten. Çok da inandım günün başında. Bugün de bir tarih yazdık. Eminim madalyanın geldiği günler de olacak. Kendi adıma bu arenada ilk tecrübem. Ama son olmayacak eminim. Gülerken de bu arenadan, bu yollardan çıkacağım. Evet, rakip ev sahibiydi ve gerçekten favorilerdendi. Dünya bir numarasıydı. Elimden geleni yaptım ama gerçekten ne yaptıysam olmadı. Oyun içerisinde değiştirmeye çalıştım, olmadı. Çok ufak farklarla tuşlar kaybettim. Sağlık olsun. Bir sonraki sezon için elimden geleni yapacağım. Daha iyi olmak için elimden geleni yapacağım. Çok teşekkür ederim. Dünden beri beni destekleyen çok fazla insan vardı. Buradan <laughs> beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Söz veriyorum. Bu yollardan gülerek de çıkacağız ülkem adına. Ve ayrıyetten buradan aileme çok selamlarımı gönderiyorum. Onlar burada olsun çok isterdim. Şimdi anneme sarılayım çok isterdim. Ama buradan evime gideceğim. Onlarla vakit geçireceğim ve daha güçlü döneceğim.
Evet, Nisanur Erbil eskrim tarihinde bizim Türkiye'nin eskrim tarihinde ilk galibiyetimizi bize tattırdı. Yani ilk kadın sporcusu olarak çıktığı ilk olimpiyat mücadelesinde yaptı üstelik bunu alanında. 21 yaşında pırıl pırıl bir genç kadın çok aslında başarılı bir performansla olimpiyattan ayrıldı. Ama işte hedefi başkaydı, kendisiyle ilgili amaçladığı başkaydı. O yüzden bu gözyaşları. Nisanur Erbil Halk TV'de bizimle. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş buldum, günaydın.
Nisanur Hanım, yani siz ağladınız, biz ağladık. Şimdi izlerken benim yine gözlerim doldu. Ama bizi çok mutlu ettiniz orada Paris'te. Sonucunun ne olduğu hiç önemli değil. Çok büyük bir adım attınız gerçekten. Şimdi sizle ilgili yazılanlara baktım yayından önce. Birisi şöyle yazmış. Müsabakanın başlarında aldığı her sayıda Amerikalı rakibi ciyak ciyak bağırıyordu. Ama Nisanur Erbil son derece tezat bir şekilde üzerine sinmiş bir rahatlıkla, sakinlikle, özgüvenle, ataklığıyla harikaydı. Ne oldu da geldi o gözyaşları sonra?
Ya orada da dediğim gibi günün başında çok inandım. İlk elemeyi aldıktan sonra çok motive oldum. Fransız rakibime karşı şöyle dediğim gibi zaten favori isimlerdendi. Ama benim maç içerisinde çok ufak farklarla yani tuşlar kaybetmem. Yani şöyle anlatabilirim en fazla. Paradı almam, paradı alabilmem ama çok ufak bir yerden bana o kılıcın değmesi tuşları kaybettirdi bana. Öyle istediğimi yapamayınca, ya istediğim aslında doğru olup ve ben onu tam anlamıyla yapamayınca daha iyi olabilir diye düşündüm. Daha iyi olabilirdi hissi de o an maalesef beni gözyaşlarına boğdu. Bir de sadece o durum da değil. Hani biz bütün bir sene boyunca bu olimpiyat için çalıştık. İlk başta kota için, sonrasında da bu olimpiyat performansı için çalıştık. O bütün bir yılın, hatta benim bütün eskrim kariyerimin aslında birikmişliği orada gözlerimden döküldü diyebilirim. Tabii ki öyle röportaj vermek istemezdim. Başta zaten şey demiştim ablama, ben göremiyorum videoları, bana bir atar mısın? İzledikten sonra da lütfen anneme izletme dedim. O da izletmem ama o karşısına çıkabilir dedi. Sonrasında zaten galiba çok fazla kişi de izledi. Tabii ki ben de belki böyle röportaj vermek istemezdim ama o an gerçekten duygularım aktı gitti.
Çok insani, son derece insani bir şey.
Evet.
Hani hepimiz başarısız olduğumuzda ya da işler bizim planladığımız gibi gitmediğinde yaşıyoruz bunları. Siz de aslında bir benzerini yaşamışsınız. Şimdi aslında 2021'de de tarihimizdeki en iyi dereceyi aldınız Dünya Gençler Şampiyonası'nda. 14 yaşında bir başınıza yola çıkmışsınız, yola düşmüşsünüz ve bu yolda yürümeye başlamışsınız. Yani o günkü Nisanur nasıl çıktı o yola? Hani belki bugün 14 yaşında olan ya da daha küçük yaştaki kız çocuklarına da bir anlam ifade edebilir. Nasıl başladınız bu yolculuğa?
Nasıl başladım? Biraz şans eseri, kader mi denir bilmiyorum. Okulumda yapılan yetenek taraması projesi sayesinde benim bu branşla tanıştıran antrenörümle tanıştım aslında. Tamamen onun vesilesiyle, onun beni bu branşa kazandırma isteğiyle oldu. Çünkü o zamanlar hayatımda iki branş vardı, voleybol ve yüzme. Ben çok da sıcak bakmıyordum eskrime diyebilirim. O gerçekten çok uğraştı. Annemi defalarca aradı, benimle defalarca kez konuştu. Hani başlarsan iyi yerlere gelebilirsin, gerçekten çok uygunsun diye.
Biz de başta aslında hadi bir deneyelim, hani çok fazla ısrar ettiler diye başladık diyebilirim annemle. Ama sonrasında hayatım değişti. Samsun'da başladım. Ben Samsunluyum, ailem de burada.
Şu anda oradasınız değil mi?
Yani evet, evet, çok şükür ailemin yanındayım.
Ailenizin yanında Samsun'dasınız.
Çok mutluyum o açıdan. Öyle bir hikaye, bir yılın ardından Olimpiyat Hazırlık Merkezi'ne yerleştim Ankara'ya tek başıma. Tabii ki orası bir sporcu merkezi, sporcuların olduğu bir yer, bir yurt gibi diyebiliriz. Antrenmanlarımı orada devam ettirdim. Sonrasında zaten kısa bir süre sonra milli takıma girdim ve o yoğun hayatı 14 yaşımdan beri yaşıyorum. Aslında orada ağlayan kız çocuğu, annesini isteyen kız çocuğu, 14 yaşında ailesinden ayrılan kız çocuğu diyebilirim. O günden bu yana hala aynı düşkünlükte, hala aynı özlemle devam ediyor. Azalmıyor maalesef.
Ya dilerim hayallerinin peşinden bir cesaretle, özgüvenle yola çıkan bütün kız çocuklarının sizin vardığınız yere varsın yolu.
<laughs>
Çünkü daha da iyisi olacak biliyoruz. Yani siz söz veriyorum ülkem adına bu yollardan gülerek de çıkacağız dediğinizde hepimiz yürekten inandık. Ne de güzel aileniz de bu yolda hep yanınızda olmuş, size destek olmuş. Çok güzel bir örnek aslında teşkil ediyor. Şimdi bu sene Paris'te de daha çok kadın sporcu var Türk takımına baktığımızda. Erkeklerden fazla kadın sporcuların sayısı. Ne dersiniz? Nasıl bir atmosfer vardı? Biraz Paris'i de anlatın bize.
Tabii ki ya çok güzel bir atmosfer tabii ki. Yani orası sporun zirvesi tabii ki. Köy çok güzeldi. Organizasyon gerçekten çok güzeldi. Bizim maçımızın olduğu salonda bir aslında müze ve sarayı dekorize etmişler.
Hı hı.
Çok hoştu. Atmosfer gerçekten çok hoştu. Tek bir sıkıntı diyebilirim. Fransa eskrim ülkesi olduğu için çok fazla Fransız tribünü vardı ve aslında eskrimden uzak bir tribün diyebilirim. Hani sporcuyu yuhalamaya kadar giden bir tribün. Eskrimde böyle şeyler maalesef hiç hoş değil. Bizim odaklanmamız, her tuş öncesi odaklanmamız gerekirken.
Aa.
Tabii ki onlar da çok milliyetçi ve çok desteklediler. Bütün salon neredeyse Fransızdı. Öyle olunca bir tık bir dezavantaja büründü benim adıma. Ama onun dışında her şey çok güzeldi.
Hmm.
Benim de ilk maçımdan zaten Türk destekçilerim fazlaydı ve gerçekten kalbimde hissettim ve sadece o gün salonda da değil, ailem dahil birçok insan desteklerini iletti bana. Ortam gerçekten çok güzeldi. Onun dışında Geri dönüşler de çok güzeldi. Dediniz ya kız çocuklarına ilham oluyorsunuz, ne güzel ne hoş diye. Gerçekten kız çocuklarına ilham olabildiysem ne mutlu bana. Çünkü bana birçok geri dönüş olarak birçok anne işte kızım seni izledi, oğlum seni izledi. Belki de sen bu ülkeye hiç bilinmeyen bir sporu tanıttın, işte çok gurur duyuyoruz seninle dedi. Bu benim için inanılmaz bir duygu, inanılmaz. Yani tarif edemem bu duyguyu. Çok çok farklı. Yani ülkemi gururlandırmak dışında ne güzel ilham olabiliyorsam ben kız çocuklarına. Ve biz işte bu yıl kadınların olimpiyatlarda Türkiye adına daha fazla kotasının olması gerçekten işlerin değiştiğini, bir şeyleri doğru yaptığımızı gösterir. Biz kadınlar gerçekten elimizi sürdüğümüz her şeyi güzelleştiriyoruz ve bu spor alanı da dahil. Çok yakışıyoruz spora. Umarım çok çok daha değişik alanlarda, birçok alanda kadınlarımız ülkemizi temsil eder.
Evet, umarım daha da artan sayıda daha büyük başarılarla hakikaten izlemek de çok keyifli. Yani ben şimdi bu karşılaşmada kuralları bilmiyorum, hiç anladığım bir alan değil ama yani şöyle sizi orada izlemek hakikaten büyük keyif, çok çok güzel. Yayından önce şöyle bir bakınca öğrendim, ben de hiç bilmiyordum. Aslında Türkiye Eskrim Federasyonu Cumhuriyet'le aynı yaştaymış. Yani 100 yıl önce 1924'te sporcularımız olimpiyatlara gitmiş. Fakat ilk işte kadın galibiyetini de siz almışsınız olimpiyatlarda. Ya şunu da sorayım. Şimdi sizi biz izlerken nasıl keyif aldık? Kim bilir çocuklar ne düşünmüştür? Kız çocukları ya da işte erkek çocuklar da aynı şekilde. Bu yola çıkmak isteyenler için ülkemizde imkanlar ne ölçekte? Eskrim yapmak isteyenler, kendini bu alanda yetiştirmek isteyenler için.
Şöyle söyleyeyim, eskrim daha çok özel kulüpler bazında ilerliyor. Yani aslında daha çok imkanı olan aileler eskrime yönlendirebiliyor çocukları maalesef. Çünkü eskrimin bir dış görünüşü var. Biraz burjuva sporu denir. Ama bence kesinlikle öyle değil. Yani benim açımdan öyle değil. Çünkü ben orta gelirli bir ailenin çocuğuyum ve ben Gençlik Spor Bakanlığı'nın kulübünde başladım ve gerçekten maddi anlamda bu branşa büyük paralar harcamadım. Milli takımda da öyle zaten desteklendim. Ama başta tabii bu kulüpler bazında bir tık masraflı olabiliyor. Çünkü ekipmanlarımız çok masraflı. Sezon içinde çok fazla yurt dışı maçlarımız var. Tecrübe kazanmamız için de işte o maçlara gitmemiz gerekiyor. Bir kulüp araştırabilirler aileler ya da gençlik spora danışabilirler. İşte gençlik spor bazındaki kulüpler daha da Maddi açıdan iyi olabiliyor. Ama tabii ki şu an ülkemizde eskrim daha yaygın eskiye göre. Umarım günden güne de yaygınlaşır. Umarım günden güne seyir zevki de yükselir, ilgisi de artar ülkemizin eskrime. Çünkü siz de dediniz işte kuralları bilmememe rağmen çok keyif aldım izlerken. Ne mutlu bize. Çünkü bizim yıllardır aslında demek istediğimiz şey eskrim maalesef kurallarından dolayı bir tık arka planda kalıyor. Popülaritesi biraz düşük. Ama gerçekten ilgi çekici, çok merak uyandırıcı ve bence hoş gözüken bir branş. Umarım ilgi daha da artar. Umarım eskrimde ülkemizde iyi yerlere gelir diye düşünüyorum.
Ben dilerim ki ve eminim ki sizi şu anda izleyenler için de son derece ilham verici şeyler söylediniz. Pırıl pırıl bir genç kadın, bizim orada göğsümüzü kabarttınız. Sizin istediğiniz şekilde şimdilik sonuçlanmamış olabilir olimpiyat hikayeniz ama bizi çok mutlu ettiniz. Biz sizi, sizin gibi genç bir kadın sporcuyu görmekten, tanımaktan, geç de olsa tanımaktan belki çok mutlu olduk. O gözyaşlarınızı paylaştık. Ama sevinç gözyaşlarınızı da paylaşacağız yarın öbür gün. Son derece eminiz. Çok teşekkür ediyoruz yayına katıldığınız için de.